Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle çok güzel bir Türk bayrağı simgesi taşıyan harika bir yaş pasta tarifim var arkadaşlar. Bu pastayı arkadaşlar ben oğlumun doğum günü için yaptım. Tanıyanları, takip edenler biliyor. Oğlumu askere gönderdim. 13 Şubat oğlumun doğum günü. Yanımızda olmadığı için onun yine de pastasını yapmak istedim arkadaşlar. Onsuz kutlayacağımız ilk doğum günü. Bu yüzden çok duyguluyum. Ama yine de ben onun pastasını yapmak istedim arkadaşlar. Yani tarifi birebir anlatmayacağım burada. Yani yaptıklarımı, çikolata sosu klasik evde yaptığımız muhallebili sos. İçine kullanmak için muz ve çikolata parçaları kullandım ben arkadaşlar. Siz izlerken ben de hemen anlatmış olayım. Evet, dediğim gibi tüm askerlerimizi Rabbim korusun. İçinde de benim evladımı inşallah Rabbim ayaklarına taş değmesin. İlk defa oğlumu askere gönderiyorum. Yani ilk çocuğumu gönderiyorum daha. İkinci oğlum küçük. Bu yüzden çok duyguluyum. İlk defa da ayrı kaldığımız için. Evet arkadaşlar. Rabbim bütün askerlerimizi, polislerimizi, jandarmalarımızı korusun. Ayaklarına taş değmesin. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Evet, eskisi gibi askerlik çok uzun değil. 6 ay bir süre ama nedense biz anneler işte bir gün bile olsa, bir de asker olunca kalbimiz elimizde yaşıyoruz sanki böyle. Hem kakaolu kek hem de sade kek olarak kullandım ben bu pastada arkadaşlar. Bir kat çikolatalı sostan, bir kat da kremalı sostan kullandım. En son katını yerleştirip üzerinin süslemesine geçeceğim arkadaşlar. Evet, beni takip ettiğiniz için, videolarımı beğendiğiniz için tekrar hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Yeni gelen arkadaşlar da videomuzu izlemeden abone olmayın lütfen.
Evet, kalan kremamın içerisine de krem şanti katıp çırptıktan sonra üzerinin kaplamasını yapıyorum arkadaşlar. Ben her pasta yaptığımda bunu belirtiyorum. Ben bir pasta ustası değilim arkadaşlar. Doğaçlama evde kendim malzememin yeterli olduğu kadar, yani elimdeki gereçlerin olduğu kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Her zaman da bunu belirtiyorum. Tam bir pasta ustalarına yetişmemiz asla imkansız. Doğaçlama biz de elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Evet, üzerine de orman meyvesi jölesi döküyorum arkadaşlar. Ana rengim kırmızı olması istediğim için girişte de gördüğünüz Türk bayrağı yapıyoruz. Jölemin tamamını döktükten sonra güzelce kenarlarını yedireceğim ve diğer süsleme işlemlerine geçeceğim arkadaşlar. Altına tel koydum, bir tane de tepsi koydum. Fazla akan oraya aksın diye arkadaşlar. Etrafı kirletmeyeyim diye bir bıçak yardımıyla üzerini düzeltiyorum. Yan taraftan akanları da kenar kısmına yediriyorum. Evet, bu şekilde ben etrafını temizledim. Şimdi üzerinin süslemesini yapacağız arkadaşlar. Kenar kısımlarını benim arasıyla erittiğim çikolatadan kenar kısmına o şimdi asker yazısını yazdım. Onu kamera çekmemiş arkadaşlar. Krem şantiyle de alt tabanına bu şekilde süslemeler yapıyorum. Evet. Kenar kısmının süslemesini de yaptım. Son görünüşü, son hali bu şekilde şimdilik arkadaşlar. Üzerine ay yıldız, şeker hamurundan yapmış olduğum ay yıldızı üzerine yerleştiriyorum.
Pastamızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Evet, pastamızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.